Geleneksel ve tamamlayıcı tıp hekimi, medikal estetik uzmanımız Doktor Nesrin Sezen. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Bugün aslında birçok insanın merak ettiği, hatta duyduğu fakat yorumlayamadığı ya da yanlış yorumladığı bir konu üzerine konuşmak istiyoruz. Bütünsel sağlık nedir?
Aslında sağlık dediğimiz zaman genel olarak fiziksel, bedensel ve ruhsal sağlıktan bahsediyoruz.
Evet.
Bunların bir arada bir harmoni içerisinde olmasından bahsediyoruz. Bütünsel sağlık dediğimizde bundan farklı bir şey değil. Aslında hastaya multidisipliner bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Yani hastalık değil, hasta, kişi, bireysel özellikler bizim için önemli. Ona göre bir teşhis ve tedavi yöntemlerinin bütününü kastediyoruz bütünsel sağlık dediğimiz zaman.
Peki bütünsel sağlık muayenesinde hastanın değerlendirmesini ne kapsamda, nasıl yapıyoruz hocam?
Bu çok ayrıntılı bir muayene aslında. Öncelikle çok ciddi bir anamnez, ayrıntılı bir anamnez. Yani kişinin doğduğu andan itibaren belki biraz daha geriye giderek geçirdiği hastalıklar, ailesinde olan hastalıklar, beslenme şekli, yaşam şekli, çocukken geçirdiği hastalıklar, yaşadığı çevre,
Hepsi etkileyebiliyor.
sigara içiyor mu, içmiyor mu, alkol kullanıyor mu? Bütün bunlar ayrıntılı bir şekilde sorgulanıyor. Bunun yanında kan tahlilleri, belki başka bazı testlerle desteklenerek ortaya bir kişinin sağlık haritasını çıkarmış oluyoruz aslında.
Şey gibi diyebilir miyiz aslında, astrolojik harita gibi. İnsanın vücut bütünlüğünde çıkarmamız gereken bir sağlık haritası.
Kesinlikle diyebiliriz tabii ki. Burada amaç ayrıntılı bir şekilde bütün bu bilgileri ortaya koyup testlerle, diğer yardımcı destek yöntemlerle de destekleyerek bir tablo ortaya çıkarmak ve tedaviyi buna göre planlamak.
Nesrin Hocam, şimdi bu bir süreç tabii ki. Hasta size geliyor. Temelden itibaren bir nevi DNA yapısını çözümlüyorsunuz aslında. Hastanın temelden itibaren hangi süreçlerden geçti ve genetik yapısında hangi hastalıkların yorumlanabildiği ya da çıkabildiği ihtimaliyle. Peki bu yola giderken nasıl bir tanı ya da tedavi yöntemi uyguluyorsunuz?
Öncelikle tabloyu ortaya koyduk.
Hı hı.
Net olarak kişisel sağlıkla ilgili hikayesini ortaya koyduktan sonra buna nasıl yaklaşabiliriz? Nereden başlamalıyız? Multidisipliner yaklaşımdan kastettiğimiz bu aslında. Bütünsel sağlıktan da yaklaşımından da kastettiğimiz bu. Nereden nasıl başlamalıyız? Öncelikle beslenmesini mi düzenleyeceğiz? Genetik yapısından yatkın olduğu bir takım rahatsızlıklar için mi önlem alacağız? İşte spor yapmasını mı önereceğiz? Bir takım vitamin, mineral destekleri mi vereceğiz? Ya da bazı tamamlayıcı tıp yöntemleriyle destek tedaviler mi uygulayacağız? Aslında hepsini tabloyu ortaya koyduktan sonra bir sıralama içerisinde götürmeye çalışıyoruz.
Peki şeye mi? Mesela hasta size geliyor, muhakkak kıstaslarınız var. Yaş kıstası, kronik hastalık kıstası. Bu değerlendirmeyi yaparken nasıl bir ayrım içerisine giriyorsunuz? Diyelim ki diyabetik bir hasta geldi size, kilosuyla ilgili sıkıntı var. Onunla ilgili örnek bir program anlatabilir misiniz? Nasıl bir uygulama seyrettiğinize dair?
Aslında yaş kıstası yok.
Hı hı.
Çünkü her yaştaki hasta için bu tür bütünsel sağlık yaklaşımı rahatlıkla uygulanabilir. Hatta uygulanması gerekir.
Çok güzel bir yöntem aslında.
Evet, ama diyelim ki diyabetli bir hasta geldi, kilo problemi var.
Hı hı.
Tabii ki diyabetli bir hastada öncelikle beslenmeyi düzenlemek,
Hı hı.
nasıl besleniyor onu sorgulamak, vitamin mineral eksikliklerine bakmak, işte spor yapıyor mu yapmıyor mu, ne kadar yaşam şekline dikkat ediyor, onları değerlendirmek önemli.
Hı hı.
Daha sonra ona göre bir program çıkarmak. Ama diyabetli bir hastada öncelikle başlayacağımız nokta beslenme.
Beslenme.
Bağırsak florası, vücuttaki doku yükü, bunların hepsini değerlendirerek gitmek tabii ki ilk başlangıçta çok iyi olur.
Aslında her şeyin temelinde beslenme yatıyor. Temelden itibaren ne kadar sağlıklı bir beslenme, anne karnından da itibaren çocuğun dünyaya gelmesiyle birlikte 0-3 yaş aralığında ya da 0-6 yaş aralığında özellikle ebeveynleri yönlendiriyorlar uzmanlar. İşte çocuğa ne kadar dengeli bir beslenme, metabolizması ile ilgili ne kadar sağlıklı bir beslenme sunarsanız belki ilerisi için o kadar sağlıklı bir yatırım yapıyorsunuz. Bütünsel sağlık tanı ve tedavi süreçleri nelerdir? Peki bu tedavi sürecini kontrol ettiğimiz takdirde?
Çok doğru bir şey söylediniz. Aslında evet, bir kişinin sağlığı anne karnından başlıyor.
Evet.
Hatta daha geriye giderek başlıyor.
Geriye.
Yani şimdi açıkça son dönemlerde konuşulan bir aile eğer çocuk sahibi olmak istiyorsa En az 2 yıl boyunca beslenmesine dikkat edecek, doku yükünü azaltacak, asiditesini azaltacak, işte toksin yükünü azaltacak, ağır metal varsa onun atılımını sağlayacak.
Evet. Tabii ki. Hocam çok affedersiniz, bir anne baba bile eğer sigara kullanıyorsa, eğer ki çocuk sahibi olmak istiyorlarsa en az 9 ay önceden sigaranın vücuttan atılması için bırakılması gerekiyormuş. Ve bu takdirde baktığınız zaman tabii ki beslenme göz ardı edilebilecek bir durum değil.
Kesinlikle. Kesinlikle, çünkü annenin beslenmesi de babanın beslenmesi de çok önemli. Çünkü ikisinden aldığı genler, DNA'lar birleşerek yeni bir yapı, yeni bir canlı ortaya çıkıyor.
Evet. Can meydana geliyor. Evet.
Ve tabii ki aldıkları genlere ve DNA'lara göre de bir takım rahatsızlıklara karşı yatkınlıkları olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla genetik yapıdan gelen yatkınlıklar evet olabilir ama epigenetik dediğimiz daha sonrasında bu hastalıkların ortaya çıkmasını kolaylaştıran nedenleri eğer biz yönetebilirsek o hastalıkların yerleşmesini ve ortaya çıkmasını engelleyebiliriz.
Olur.
Bu çok önemli.
Hocam peki şey daha diyebilir miyiz? İnsanların daha kulağında algı olarak kalması bakımından bir nevi, tabii ki tam taslak olarak ona karşılık gelmiyor ama gen ayrıştırılması ya da sağlıklı gen ayrıştırılması anlamında bir tedavi süreci diyebilir miyiz?
Hı hı.
Uygulanan tedaviyle ilgili.
Yani gen ayrıştırması tabii ki biraz daha ileri bir yöntem ama en azından yapabileceğimiz şeyler.
Değil, evet. Hı hı.
Beslenme şeklimize dikkat etmek, yaşam şeklimize dikkat etmek, işte bazı zararlı maddelerden mümkün olduğu kadar uzak durmak, sigara gibi, işte rafine işlenmiş,
Evet. Durmak. Paketlenmiş ürünler ya da.
içeriği değiştirilmiş, toksin yükü fazla gıdalardan uzak durmak, ağır metal toksitesinden uzak durmak, spor yapmak, bol su içmek, mümkün olduğu kadar doğal beslenmek, bunlar çok önemli.
Evet. Evet.
Tabii bunun yanında bir de sadece bu beden ve fiziksel sağlık değil, ruhsal sağlık da çok önemli.
Sağlık.
Çünkü bunları birbirinden ayrı düşünmek mümkün değil. Zaten bütünsel sağlık ya da holistik bakış açısı dememizin sebebi bu.
İçten başlıyor. Evet.
Yani multidisipliner yaklaşımın sebebi bu.
Aslında esas sağlık içten başlıyor. Öncelikli olarak içimizi temizlememiz lazım.
Kesinlikle.
Peki hocam size hastanız geldi, ilgili tedavi uygulamayı yaptınız. Bu tedavi sonucunda gayet her şey yoluna girdi. Hasta sizden gitti. Belli bir süre size gelmiyor artık ve normal seyrinde bu vücuduna kazandırdığı iyi hali, sağlıklı hali nasıl devam ettirmesi gerekiyor?
Orada şöyle bir yanlış var. Tabii ki epeyce emek verdik hastada, biz de uyum içerisinde çalıştık ve bedensel, ruhsal, fiziksel olarak bir iyilik halini elde ettik. Bunu devam ettirmek için tabii ki gitmemesi gerekiyor. Zaman zaman idame tedavilerle, zaman zaman kontrollerle bu iyilik halini devam ettirmemiz gerekiyor.
Uğraması gerekiyor.
Aksi halde geriye dönüşler maalesef ki yaşanabiliyor.
Olumsuz oluyor. Hocam verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.